Selam böyle geç. Oynama Zeynep. Zeynep şöyle gel. Al o selamı. Selamı aldı. Şuraya gel. Aslan gel. Şimdi iki tane kuralı var oyunun. Anlatıyorum. Dikkatli dinle. Bana bak. Dikkatli dinle. Bir. Şu an ebe benim. Tamam mı? Ebe kendine bir kart yapacak. Ama sizi oradan çıkarmam lazım. Benim iki soru var. Bir. Şu an üstüne çağırdığın adını söylerim. Onu söylediğim zaman sen aynı üstündeki diğer kağıtlara koşarak
Tarih Ekim 2019. Yer Çekmeköy'de bir ilköğretim okulu. 29 Ekim çalışmaları dolayısıyla prova yaparken çocuklara Besmele, Ayet, Hadis, Kur'an, Selam gibi dini terimleri yazdırıp oyun oynatıyor. Çocuklarımızı kime emanet ettiğinizi bir düşünün. Bunun adına da şimdi eğitim diyorlar. Ve bu öğretmen de tahmin ediyorum ki hala görevindedir. Ey insanlar! Sessiz kalırsanız işte olacağı şey budur.
Selam böyle geç. Oynama Zeynep. Zeynep şöyle gel. Al o selamı. Selamı aldı. Şuraya gel. Aslan gel. Şimdi iki tane kuralı var oyunun. Anlatıyorum. Dikkatli dinle. Bana bak. Dikkatli dinle. Bir. Şu an ebe benim. Tamam mı? Ebe kendine bir kart yapacak. Ama sizi oradan çıkarmam lazım. Benim iki soru var. Bir. Şu an üstüne çağırdığın adını söylerim. Onu söylediğim zaman sen aynı üstündeki diğer kağıtlara koşarak